He? O da ne? Rüzgar, gerçekten bir şey var orada. Gitsek mi acaba?
Arda bence gidelim haydi.
Haydi gidiyoruz oraya. Babamlara söylemeyelim de.
Az sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ailemizle burada toplandık böyle. Artık eski evlerimizde oturmaya karar verdik. Yeni evlerimizden çok sıkıldık çünkü. Artık tekrardan eski evlerimizde oturacağız. Zengin amcamlar karşıda, biz burada. Her neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce hemen kanalımıza katılanları göstermek istiyorum. Buradaki arkadaşlarımız kanalımıza katılan arkadaşlarımız. Görmüş olduğunuz gibi birçoğu hayran almış ama ultra VIP alan var, VIP alanlar var. Buradaki arkadaşlarımız gibi siz de bu tabloda çıkmak istiyorsanız şu anda kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız demiş ki biz kanala katıldık ama hala bizi tabloda çıkartmadın demiş. Arkadaşlar kanala katılmış olabilirsiniz ama birazcık beklemeniz gerekiyor. Çünkü sizin gibi bir sürü katılan kişi var. Hepinizi bu tabloda çıkartacağım, söz veriyorum. Yani %100 bu tabloya çıkacaksınız, hiç merak etmeyin. Her neyse arkadaşlar, şimdi videomuza devam edelim. Biz az önce kahvaltımızı yaptık. Şimdi Recep İvedik abiyle beraber dışarıda gezecektik. Rüzgar, Recep İvedik abi, ben. Haydi gidelim.
Tamam Arda haydi gidelim. Dışarıda birazcık gezelim.
Tamam. Hadi Rüzgar gidelim. Babacım biz dışarıdayız, geziyoruz birazcık. Haydi görüşürüz. Evet, dışarıda birazcık gezmek istiyorum ya.
Ya çocuklar ben çok yalnızım ya. Bu şehirde oturuyorum artık ama bir tane sevgili yapmak istiyorum.
<laughs> Gerçekten mi Recep İvedik abi?
Evet çocuklar ya. Keşke bir sevgilim olsa. Oh.
Ya Recep abi kusura bakma da sen böyle osurursan hangi kız bakacak ki sana?
Arda arkada bir şey var. Şuraya baksana.
Ne? He? O da ne? Rüzgar gerçekten bir şey var orada. O da ne ya? Gitsek mi acaba?
Arda bence gidelim haydi. Çocuklar tehlikeli şeylere kalkışmayalım ya. En son sihirli ormana gitmiştik, başımıza gelmeyen kalmadı.
Ya Recep abi, eğer ki bizimle oraya gelirsen sana söz veriyorum bir manita bulacağım.
Gerçekten mi?
Evet, söz veriyorum. Ama osurmayı bırakacaksın, tamam mı? Çünkü kızın yanında osurursun, ondan sonra kız senden soğur.
Tamam bırakmaya çalışacağım.
Tamamdır, güzel. Haydi gidiyoruz oraya. Babamlara söylemeyelim de. O ne ya öyle? Orada 3 tane mağara var. Her neyse çıkalım da bakalım. Güzele benziyor ya. Eğlenceli bir şeyler olacak gibi. Çabuk çabuk gelin haydi, takip edin. Aslında bakarsanız 3 kişiyiz. Üçümüz de bir mağaraya girebiliriz. Mesela en sağdakine ben gireyim. Ortadakine Recep abi girsin. En soldakine de Rüzgar girsin. Her neyse yukarı çıkalım da buna karar veririz. İşte geldik. Arkadaşlar şuraya baksanıza, burada 3 tane mağara var. Ama burada hiçbir şey gözükmüyor. TikTok yazıyor. Her ne demekse artık.
Acaba girsek mi ya? Bu mağaralar yine gözle görebiliyorsun bu mağaraları. Ama bu siyahlıyı hiç göremiyorsun. Burası uçurum mu ne artık? Şuna baksana Rüzgar. Sanki karanlık bir boşlukta uçuyor gibiyim.
Evet Arda, orası tehlikeli olabilir.
Evet evet, doğru söylüyorsun. İşte aşağıdan sesler geliyor, şarkı sesleri.
Arda, bence oraya gitmeyelim ya. Şu ikisine gidebiliriz ama oraya gitmeyelim.
Yok yok, ben burayı merak ettim. Ben buraya ineceğim ya, eminim.
Tamam Arda, dikkatli ol. Sen oraya git gel. Daha sonra ben de şu ortadakine girerim.
Tamamdır. Haydi bakalım, ben gidiyorum. Görüşürüz. Bakalım buradan ne çıkacak. Karanlık bir boşluk gibi. Şöyle arkama bakarak ilerleyeyim de yolumu kaybetmeyeyim. Çünkü bu tarafta hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şuna baksanıza. Öf öf. Heh? İşte kırmızı bir yol var. Bir merdiven aşağı iniyor. İneyim aşağı en iyisi. Bakalım nereye götürecek. Yolumu kaybetmemem için buraya kırmızı bir merdiven koymuşlar. Evet evet. Bu da ne? Burada bir merdiven var, aşağı doğru iniyor. İnsan mı acaba? Sesler de geliyor, şarkı sesleri. Bu sesler bana tanıdık geliyor ama. İneceğim ya, ineceğim. Bakalım aşağıda kim var? Evet, iniyoruz. Bakalım ne olacak ya? He? Sen de kimsin? Ne yapıyorsun burada? Sana diyorum be, sana diyorum.
TikTok mağarasına hoş geldin.
Ne oluyor lan anneciğim? Hayır, çıkmak istiyorum.
Ben istemeden buradan çıkamazsın. Benim gibi dans edeceksin, tamam mı?
Hayır, bırak beni, çıkmak istiyorum.
Bana bak, buradan sadece dediklerimi yaparak çıkabilirsin.
Ne istiyorsun söyle haydi.
Şimdi sana birkaç soru soracağım. TikTok sorusu. Eğer ki bilirsen çıkabilirsin.
Tamam, sor o zaman.
Hazırsan ilk soru geliyor.
He?
O eli indir lan.
Bu ses de ne?
Allah Allah, indirmezsem ne olur?
Seviyor musun lan?
Evet, birinci soru buydu. Devamında ne söyleyecek? Bil bakalım.
Ne söyleyecek, nereden bileyim?
O eli indir lan.
Allah Allah, indirmezsem ne olur?
Seviyor musun lan?
Bilemedin. Ama düşünerek bulabilirsin. Devamında ne söylüyor düşün.
Seviyor mu lan beni dedi. Devamında da büyük ihtimal evet seviyorum demiştir yani herhalde.
Doğru. Hemen devamını dinliyoruz. Tebrik ederim. İlk soruyu bildin. Şimdi ikincide.
Ya dışarıda arkadaşlarım bekliyor. Lütfen çıkayım buradan. Senin gözlerin hem neden beyaz? Herobrine falan mısın sen?
Sus ve soruyu dinle.
Tamam, dinliyorum.
Namusa göze tanın kıyarız canına biz. Bize benzeriz yatarız ama pusa.
Evet, ikinci soru buydu. Bu şarkının devamında ne diyor?
Bu şarkıyı biliyorum, evet. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Aferin, bunu da bildin.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Tebrik ederim. İyi dinle.
Boş ver geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, hadi biliyorsan.
Evet, dinlediğin şarkı kimin?
Bu şarkı şeyin ya, Çatır Çutur abi.
Çatır Çutur mu? O da kim?
Şey pardon. Enes Patur Putur abi.
Bilemedin, doğru düşün.
Tamam, neydi ya, neydi? Enes Batur değil mi?
Evet, bildin, tebrik ederim.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Şimdi arkamdaki düğmeye tıklayarak buradan çıkabilirsin.
Oley be oley, kurtulacağım. İşte. He? İşte geldim. Rüzgar, aşağısı çok korkunçtu. Aşağıda garip bir adam vardı, bana sorular sordu.
İyi tamam ama iyisin değil mi? Sana bir şey yapmadı.
Yok yok, bana bir şey yapmadı. Sen buraya inecek misin?
Evet ineceğim ya. Ben de merak ettim. Recep abi de en sondakine iner.
Tamamdır. Haydi git Rüzgar.
Tamamdır, ben de buraya iniyorum. Haydi görüşürüz. Evet, bakalım buradan ne çıkacak. Arda'ya sorular sormuşlar. Ben de ineyim bakayım bana neler soracaklar. Evet, şuradan inelim. Oha ya, ne uzun bir tünelmiş burası. Nereye gidiyor acaba? He? Burası da ne böyle? Tinder kızı var burada. Dur bakayım ineyim. Bu kızın burada ne işi var ya? Allah Allah ya. Garip garip yerler yapmışlar buraya. Her neyse. Merhaba. Merhaba. Beni duyuyor musunuz bayan? Bayan, beni duyuyor musunuz? Hey, size diyorum.
Beni etkile yoksa lava düşersin.
Ne? Ne diyorsun sen? Ben lava düşmek istemiyorum.
Tek hareketimle lava düşersin ona göre. İstersen deneyelim.
Hayır hayır tamam. Şimdi ne istiyorsun benden?
Beni etkilemeni istiyorum. Herhangi bir şey yap, beni etkile.
Tamam. Ne yapsam ne yapsam? Mesela ben çok kaslıyım biliyor musunuz?
Kaslı erkeklerden hoşlanmam. Daha güzel şeyler söyle.
Tamam. Bizim YouTube'da 1,5 milyon abonemiz var.
Bundan da hoşlanmadım. Başka bir şey söyle. Yoksa lava düşeceksin çabuk. Sola kaydırmamı ister misin?
Hayır hayır. Sol olmaz. Lav var orada. Sağ kaydır beni sağ. Haydi.
O zaman beni etkilemen lazım. Çabuk. Son 10.
Tamam. Ne yapsam ya?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Olamaz. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Nasıl etkileyeceğim? Siz çok güzel bir hanımefendisiniz. Lütfen. Lütfen anlayın beni. Siz çok güzelsiniz işte. Şuna baksanıza. Bayağı güzelsiniz yani.
Başaramadın. Lava gidiyorsun.
Hayır. Hayır. Olamaz. Çıkart beni. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen, benimle oyun mu oynuyorsun?
Sana son bir şans daha vereceğim. Eğer ki beni etkilemeyi başarırsan O zaman sağa kaydırırım seni ve buradan kurtulursun.
Tamam. Ne desem acaba? Birazcık düşüneyim bari lütfen.
Tamam düşün. 3, 2, 1. Yeter bu kadar düşünme.
Öf ya. Her neyse tamam başlayalım. Evet siz hanımefendi siz çok tatlı bir kadınsınız. Aynı bir kediye benziyorsunuz. Kedileri sever misiniz? Mesela benim bir kedim vardır. Adını acaba ne koysam birlikte karar veririz buna. Eğer ki beni sağa kaydırırsanız sizinle beraber çok mutlu oluruz bence.
Gerçekten mi?
Evet söz veriyorum.
Tamam o zaman sağ kaydırıyorum.
İşte bu. Oh be kurtuldum. Ulan aşağıda manyak bir kadın vardı. Sağa kaydırıp sola kaydırıp duruyor. Her neyse. Recep abi girmek istediğine emin misin? Tehlikeli yani buralar.
Evet ya, benimki de çok tehlikeliydi. Herobrine'i gördüm aşağıda sanki. Beyaz gözlü birisi.
Her neyse. Recep abi sıra sende. Gireceğim gireceğim. Ama sonucunda bana kız ayarlayacaksınız tamam mı? Tamam Recep abi elimizden geleni yapacağız. Bakalım seni herhangi bir kız kabul edecek mi bilmiyorum ama. Evet giriyorum. Çocuklar haydi görüşürüz ben gittim. Acaba benimkinden ne çıkacak? Merak ettim şimdi ya. Bu da ne? Aşağı uzun bir yer var. Oha bu ne lan? Lan ben buradan atlamam. Atlasam ölürüm valla. Atlamam hayatta atlamam bana ne? İstemiyorum. Ah, tamam güzel. Evet aşağısını kokutalım birazcık. Çocuklar ya burası çok yüksek ben buradan atlamam.
Ya Recep abi atla, oradaki soruları çöz ve tekrardan buraya gel. Yoksa sana kız falan ayarlamayız.
Ya ama çok yüksek ya. İyi Recep abi sen bilirsin o zaman. Korkuyorsun demek ki. Hayır korkmuyorum. Tamam gideceğim. Gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Sonucunda Arda ve Rüzgar bana kız ayarlayacak yani. Sevgilim olacak benim. Her neyse Recep bunu yapabilirsin. Haydi bakalım. 1, 2, 3. Olamaz. He? Bir şey olmadı lan. Sudan geçince bir şey olmadı. Bu da ne? Hangisi gerçek Instagram bulamazsan çıkamazsın. Bu ne ya böyle? Lan bunlar ne biçim yaratıklar? Şuna baksanız arkadaşlar. Şimdi buradan hangisi gerçek onu mu bulmam lazım? Evet, benden onu istiyor. Hangisi gerçek Instagram bulamazsan çıkamazsın. Tamam. Bunların hepsi aslında bir insana benziyor. Sanki üstlerine kostüm giymişler. Nasıl bulabilirim? Hareket edeni bulursam kesin odur. Bakalım bunlardan birisi hareket ediyor mu? İlla ki nefes alıp verir ve bu sayede hangisi gerçek öğrenebilirim. Ama bunların hiçbirisi hareket etmiyor, hiçbirisi. Kesin bu tarafta, kesin. Bakayım bunlar mı? Yok, yok, yok. Hiçbirisi hareket etmiyor. Ben nasıl bulacağım ya? Ulan bu çok zor. He? Aklıma bir şey geldi, dur dur. Ulan bunlara doğru osurursam benim zaten osuruğuma dayanamazlar. Ve direkt gerçek Instagram belli olur. Haydi bakalım.
Oh. Evet işte bu. Şu tarafa da. Oh, tamamdır. Neden bir şey olmuyor? Öf ya, işe yaramadı. Herhalde üstlerindeki giysiler çok sağlam giysiler. Koku geçirmiyor. Başka bir şey denemem lazım. Dur en iyisi hepsine vurayım. Evet, bu sayede gerçek hangisi öğrenebilirim. Bak bunlar hasar yemiyor. Bunlara vuramıyorum, evet. Bence bu işe yarayacak ya. Bir de şuraya deneyeyim. Bunlar da işe yaramıyor. Bunlar da. Heh, işte buldum seni, buldum.
Ne vuruyorsun lan pislik herif? Hem osuruyorsun hem vuruyorsun, sen ne biçim bir insansın?
Ne yapayım, benden onu istemişsiniz. Hangisi gerçek Instagram diye sormuşsunuz.
Her neyse, tamam buldun beni. Şimdi buradan çıkacak mısın?
Evet çıkacağım, nasıl çıkacağım söyle. Sen de ne kaba insanmışsın ya. Hem bulmamı istiyorsun hem de bulunca da bana bağırıyorsun.
Tamam defol git buradan. Al şuradaki düğmeye tıkla, çık buradan.
Tamam be, senle mi uğraşacağım? Ne haliniz varsa görün. Buraya saçma sapan yerler yapmışsınız. Yok Tinder'mış, Instagram'mış, TikTok'muş. Başlayacağım sizin saçma sapan işlerinize. Salak mıdır nedir ya? Sizle mi uğraşacağım lan? İşte çıktım, tamamdır. Kurtuldum. Lan saçma sapan işler yapıyorlar ya. Aman ne komik. Saçma sapan mağaralar yapmışlar buraya. Bizim mağaralara girmemizi istiyorlar. Her neyse, sonuçta Arda ve Rüzgar bana kız ayarlayacak. Artık bir sevgilim olacak. Çocuklar ben gittim geldim. Aşağıda garip garip adamlar vardı. Böyle bir tanesi gerçekmiş, gerçeği buldum ve çıktım.
Evet, mağaraları da tamamladığımıza göre artık gidebiliriz ya. Gerçekten çok saçmaydı ama kim yaptı ki bunları?
Evet ya, bence de çok saçmaydı. Artık eve gidelim. Recep abi şimdi sana gidelim de kız ayarlayalım dediklerimizi yaptın. Oley be, oley be. Arkadaşlar artık bir sevgilim olacak. Evet Recep abi. Ama seni kabul edecek bir kız bulmak birazcık zor ya. Ya çocuklar merak etmeyin. Ben osuruğumu tutmaya çalışacağım. Hayır. Hayır. Of, of ya. Recep abi hani tutacaktın? Ne yapayım çocuklar ya, tutamıyorum işte. Tamam tamam, sevgilim de alışır yakında. Haydi gidelim bana sevgili bulalım çabuk.